Ya bir şey yapmayacağız. Yap yap.
Yaklaşma, yaklaşma, yaklaşma.
Yaklaşma. Tamam dur buradayız buradayız.
Yaklaşma.
Ellerim havada, ellerim havada, ellerim havada. Kanka bari kendi silahlarımıza bak la. Bunlar da emek var lan.
Maple'ları alabilir miyiz?
Kendi silahımı alaydım bari admin. Aa. Pekmezleri online raid.
Evet arkadaşlar.
Çekil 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 çekil.
Ondan raid attık.
Ne yaptın lan? Ne yapıyorsun?
Admin ya.
Mythical'ım nasıl admin baksana.
Çok güzel.
<laughs>
Olsun inşallah admin.
İnşallah, inşallah. Hesap bomboş ama olsun.
Admin bizi bırak be.
Olsam da sana siken
Bizi oynayan sen güzel sunucun.
Kanka bak ben yalan söylemiyorum bu arada.
Siz önceden de ban yemişsiniz zaten.
Bütün kayıtlar duruyor.
Siz önceden de bu nedenle ban yemişsiniz.
Bak.
Yok hileden ban yedik biz. Hileden ban yedik.
Hileden ban yedik.
Hileden ban attılar.
Yani açtıkları yani.
Olayı anlattık adam.
Ha hileden ban attılar. Ben sonra yazdım. Sonra anladı zaten Mia bizi. Sonra açtı.
Ya bir yasak olduğunu bile bile yapıyorsunuz yani bunu.
Ya yani.
Kanka ama bütün herkes yapıyor bak. Herkes yapıyor. Kayıtlar elimde var diyorum sana.
Kanka kim yapıyor? Kim yapıyor? Ben bunu yapıyorum.
Bak. Lan bizi baba dinliyor baba baba bizi dinliyor akıllı amına.
Hayır DM'den de ben ticket açıyorum yani. Ticket açıyorum kimse bakmıyor kanka. Baktığım zaman da ID istiyorum.
Dinliyor baba baba.
Admin.
Abi şu anda yarrağımı sırıyor.
Kanka bak sen gelmesen var ya her taraf buglu base dolu bak. 2-3 gün önce yine girdim.
Biliyorum.
Kanka tamam işte.
Kanka bu şey var ya, ismini unuttum. Bir tane adam var, tamam mı?
Bidoncu.
Adam var ya, kamp konağının köprüsüne base yapıyor. Ban yemedi amına koyayım. İsmi Göklürsü falandı bu arada.
Kayıtlar elimde bak.
Buldum arkadaşlara bak. Firariler bunlar bak, firariler.
Merhaba canım arkadaşım merhaba.
Daltonlar bu üçü.
Lan biz ne yaptık?
Admin.
Biz niye giriyoruz? Kanka Mustafa bak bak dur dur dur. Mustafa benim ticketlarıma bakıyordu. Hiçbiri ban yemedi kanki. Ne yapacağım? Bende bir sürü kayıt var. Hiçbiri ban yemedi. Şimdi biz banlanıyoruz bu. Kanka ticket açıyorum amına koyayım.
Kanka.
Kaç aydır açıyorum ben, hiçbirine bakmıyorsunuz.
Parmak.
Baksanız bile ID istiyorsunuz. Adamlar sonra giriyor yarın oynuyor oyunu.
Aylar sonra giresin mi tuttu paşam?
Al işte o. Bak bu daha yeni geliyor amına.
<laughs>
Hoş geldin, hoş geldin.
Onur da belki biliyordur, anladın mı?
Bir şey diyeyim mi? Aerodak.
Hadi onu buradakileri sana bırakıyorum kardeşim. Kolay gelsin.
Onur,
Onurcuğum.
Sana bir şey diyeyim mi?
seni çok seviyoruz. Seni ekipçe var ya, sana ekipçe aşığız bu arada.
Arda Gül'ün sana
İşte.
Arkadaşlar sunucuyu kapatıyorum. Görüşmek üzere. Shutdown'u koyuyorum.
Hadi bay bay, ben de çıkıyorum.
<laughs> Görüşürüz.
Abi bir